Bu, bu, bunlar e, öldürülebilir, avlanabilir diyorlar.
Hı hı.
Yani e, neslin devam edebilmesi için. O zaman ben de mantıklı buldum. E, bu da e, bu da yine onun avladığı aslanlardan birinin pençesi.
Çok şık duruyor ama.
O şey alır. Her hayvandan bir kendine hatıra alır. Bunu bana özel yaptırmış. Hatta bak şurada şey var. Aslan.
Koleksiyonlarından bir tanesini size hediye etmiş gibi bir şey oluyor galiba.
Koleksiyonlardan bir tane. Ha bu, bu da mesela bak şu da şu da onun şeyi. Ee, şu fil kuyruğudur. Bak fil ayağı. Görüyor musun?
Evet.
Aynı kişi tarafından hediye mi edildi efendim bunlar?
Aynı kişi. Ha, seviyorlar sağ olsunlar.
Evet.
İşte kimi biliyorsun bu
Onu çok iyi biliyoruz efendim. O ara- hediye edilen arabalardan, şeylerden sizin Bugatti, Bugatti hediyesinden çok <laughs> bakıldığında hani birçok in- bir insanın ulaşamayacağı sevgiler efendim bunlar.
ya, kimi Bugatti hediye ediyor. Kimi bilmem ne hediye. Demek ki halkım seviyor beni.
Çok seviliyorsunuz.
Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın.
Diyelim o sevgiden aşk filmimize bağlayalım.
Ha, evet. Ya hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ben e, buraya Serkan e, benim çok sevdiğim bir dostum. Onunla şeyde de Makedonya'da da e, güzel bir iş yaptık. O film şu anda montajda, daha çıkmadı piyasaya. Ondan sonra e, orada da çok güzel çalıştık. E, bu da Serkan'ın işi. E, tabii yapımcı kardeşimi sonra tanıdım ama Serkan var diye tamam dedim, ben gelir sana bir hediye yaparım, oynarım dedim. Burada rolüm e, fazla büyük değil.
Bir kar evet, bir karaktere gelelim efendim, role gelelim.
E, e, karakter e, şey e, iki sahne ge- gidip misafir olarak oynayacağım. İş gençlerin işi. Ondan sonra aşk işi.
Aşk işi orası çok önemli değil mi?
Güzel bir aşk işi. Ha.
Mesela ins- sizi insanlar hep böyle vurdulu kırdılı filmlerde daha çok biliyorlar ama arada böyle ufak yapmak gerekiyor efendim.
E bazen bazen ters köşe yapmak lazım. Ters köşe yapmak lazım.
Nasıl buluyorsunuz? Hem bir anda böyle farklı ters köşeler de olabiliyor oyuncuların.
Tabii ki oyuncu dediğin her türlü şeyi e, oynayabilmesi lazım. E, yıllar önce bizim hocalarımızdan bir hocaların hocası Mahir Canova vardı. Allah rahmet eylesin. Konservatuvardayken dedi ki ya dedi İngiltere'de bir film, şey, tiyatro seyrediyoruz dedi. Sahneye bir aktör çıktı dedi. Muhteşem bir adam. Hemen şeye baktım dedi broşüre, Laurence Olivier. Allah Allah. Aa, demek Laurence Olivier bu, buymuş dedim. on beş gün sonra başka bir tiyatroya gittik dedi. Orada da ulan nasıl aktörler var bu İngiltere'de dedim. Tekrar şeye bir baktım, ikinci bir oyunda, başka bir oyunda yine Laurence Olivier. Ve o dünyada tek Sir unvanını almış bir aktördür. Yani iyi aktör dediğin e, her şeyi oynayabilmeli, her şeye yakışmalı. Mesela bunlardan birisi de dünyada benim favorilerimden birisi de Al Pacino'dur.
Biliyorsunuz her türlü şeyi oynadı.
Rolü de oynar yani o a,
Oynadı. Onun için e, iyi bir aktör ya da aktris her türlü rolü oynayabilir.
en ağır rol, en ağır rollerin, karakterlerin en iyi şekilde üstesinden gelen bir sanatçı.
Ha, tabii ki.
Efendim, günümüz sosyal medyası, günümüz çağını e, anlatan bir aşk hikayesi. Sizin günümüz bu sosyal medyasına, dijital mecraya bakış açınız nedir? Aranız nasıldır?
Bu, bu sosyal medya, medya aşkı değil. Bunlar hep gelip geçici. Bak mesela şimdi bugün arkadaşlara söyledim. Şimdi bir Bugatti meselesi oldu. Bu daha önce, altı ay önce bu mevzu oldu. Ee, orada Twitter'lar falan otuz kırk milyon kişi e, izlemiş. İşte bilmem kaç milyon kişi likelamış, beğenmiş. Ya diyorum ki sanatla ilgili bir şey koyuyoruz Instagram'a falan üç yüz beş yüz bin kişi neyse bakıyor ya da ilgi gösteriyor. Geçenlerde bir hafta önce yine aynı videoyu koydum. Şu anda iki, iki buçuk milyona gitmiş izlenme. Yani
Yani o görüntüleri, o sosyal medya görüntülerin tekrarı bile daha fazla izleniyor mu diyebiliriz efendim?
iz, izleniyor. <laughs> Bana göre de şey, benim için çok değerli değil. İşin açıkçası. Yani insanlar lay lay loma daha çok değer veriyor, daha çok önem veriyor. Öyle diyeyim artık. Kültür seviyemizi buradan.
Kullandığınız var mıdır sosyal medya mecraları, Facebook, TikTok?
Yok, benim bir Instagram var. Onu da Kurtlar Vadisi'nde oynarken birkaç sene oynadıktan sonra herkes elinde böyle şeyle ya bunlar ne bakıyor ne ediyor falan derken bir arkadaşım dedi ki ben sana da şey açtım dedi. Instagram açtım. Nasıl kullanacağım? İşte buraya resim koy, bu, bu, bas, o kadar. Çok da iyi bilmem. Anlatabildim mi?
Kıyaslama yapılıyor efendim. Yeni dönem oyuncuların işte popülerliği, sosyal medyacı takipçilerine e, yüksek olan oyunculara projeler veriliyor gibisinden.
Bak şimdi or- orada orada enayilik var. S- e, enayilik ve salaklık diyorum. Çünkü insanları salak yerine koyuyorlar. Salaklık şu. Şimdi adam on tane resim koymuş. yüz, yüz bin tane işte like'lanıyor.
Hayır.
Ulan orada zaten baktığı zaman akıllı bir insan incelediği zaman seni kaç kişi görmüş, kaç kişi incelemiş hepsi ortada. Sen niye sahtekarlık yapıyorsun? Anlatabildim mi? Ee, yani şimdi bazıları da bu enayiliğe kapılıyor, bu salaklığa kapılıyor. Orada aa diyor bunun diyor işte bir milyon izleyicisi var. Değil kardeşim. Sen iyi incele. Sen o kadar akıllı adamsan oradan adam seçeceksen akıllı olman lazım. E bir bak <clears throat> gerçekten bu sahtekarlığı gör. Adam e, yalandan işte şeyi alıyorlar ya ne o? E, takipçi alıyorlar bilmem ne yapıyor parayla falan.
Takipçi.
Ya bizim tabii canım bot hesaplar falan yalan yalan dolan.
Bot, bot hesaplar. Fake hesaplar. Bayağı biliyoruz ama efendim şey olarak.
He?
Yani oradaki işleyiş <laughs> yani
Yo ben de sonra öğrendim öğrendim sonra
Olaylara
öğrendiniz mi?
öğrendim. Tabii çünkü adama bakıyorum adam yani şu seviyelerdeyse kendini bu seviyede gösteriyor.
hakimsiniz.
Nasıl oluyor bu diye öyle inceleyince öğreniyorsun kardeşim.
Yılların oyuncususunuz efendim. Çok da başarılısınız, çok da seven biz, çok büyük bir kitleniz de var diyebiliriz.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Oyuncu sektöründe gelmiş olduğumuz noktaya baktığımız zaman hem bu işte sosyal medya üzeri takipçidir, popülerliktir, hem oyuncuların işte aralarındaki ücretlerdir, hem de şu anki olunan noktada bu denetlemelerdir, işte e, son dönemi genelinde baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Son dönemi mi diyorsun?
Yani geçmişten bu günümüze kadar ne değişti, neler oldu?
Kardeşim bak, tek bir kelime söyleyeyim. Herkes bu hayatta gönlünün ekmeğini yer. Dünyanın adaleti döner dolaşır. Yerini bulur. Buradan anlayan anlar. Herkes gönlünün ekmeğini yer. Sen şimdi benim elimde bu oyuncu var, bu oyuncu var de, yapımcı oradan bunu istiyor, bunu istiyor. Sen diyorsun ki şunu da alacaksın, şunu almayacaksın diyor. Yani bu işin bir mafyacılığı diyelim. Ondan sonra oradaki adamın ekmeğine engel oluyorsun. Yazık, günah değil mi ona? Sen kendi elindeki adamları devamlı aynı yüzler, devamlı aynı insanlar. E günah değil mi kardeşim? Sen onun günahını alıyorsun. Günahını alıyorsan böyle de bir gün gelir çekersin.
Sonra da devran dönüyor mu diyoruz efendim?
E döner, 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 döner. Onun için benim de hele bu yaştan sonra çok umurumda değil yani. Aman şöhret olayım, aman çok şu paraları alayım falan. Ya ben konservatuvarı, e, konservatuvarı üç kişi bitirdik biz. bin dokuz yüz seksen yılında üç kişi mezun olduk. Ondan sonra yani konservatuvara girerken de çok sıkı bir imtihan vardı. üç yüz seksen beş kişi imtihana girdik. yedi kişi aldılar. yedi kişiden tek yatılıyı kazanmış olan da benim. Şubat'ta elemeler vardı. Yine en yüksek notu aldım. Haziran'da tekrar elemeler vardı. Yine e, en yüksek aldım.
En yüksek notu siz aldınız. En puan.
Haluk Bilginer, işte Zuhal Olcay, Mehmet Ali Erbil, bunlar benim dönem arkadaşlarım. Anlatabildim mi? Şimdi e, bakıyorsun dünkü gelen adama e, ücret istiyor ha.
Bir buçuk milyon, iki milyon bölüm başı.
Bize de diyor abi ya bütçemiz işte kıt filan. Yani üç on paralar. Anlatabildim mi?
Evet.
Ama benim çok umurumda değil. Anlatabildim mi?
Almak ister misiniz efendim? Bir buçuk milyon, iki milyon bölüm başına bir teklif gelse siz kabul
Ya ya o kadar o kadarı bile ben inan bu hangi meslek olursa olsun ben e, hak etmediğimize inanıyorum. Yani orada dışarıda asgari ücretle çalışacak binlerce milyonlarca insan var. Sen e, haftada işte bölüm başı bir milyon al. Gel ye iç e, ağırlan et. Ondan sonra vallahi bu paralar çok çok fazla. Billahi çok çok fazla. Bana da vermesinler. Yani ama alanlar da bence bunu hak etmiyorlar. Yani keşke bunlar alsa da içinden iyi insanlar çıksa da ben bir gün yıllar önce e, Taksim'de Kültür Merkezi yaptım da şöyle bir şey yaptım. Dedim ki Sabah gazetesine böyle yarım sayfadan daha büyük bir yazım çıktı.
röportajı.
Dedim ki röportajım var. Dedim ki ya e, ne alıyoruz? Haftada bir bölüm, ayda dört bölüm eder. Bir bölümü bir fon oluşturalım, onun içine koyalım.
Üç bölüm yine bize olsun. O fonla da bu Yeşilçam'a, sinemaya emek vermiş işsiz ya da hastalanmış insanlar var. Onlara bir destek verelim dedim. Ee, kimse de yanaşmadı biliyor musun? Kimse de yanaşmadı. Hep bana Rabbena, hep bana Rabbena ha.
Hep bana, hep bana, hep bana.
Ondan sonra da hepsi gidiyor barlarda, orada, burada fakir halk. Ondan sonra ya, yardım etmemiz lazım bilmem ne. Desen ki tamam ben bunu ediyorum hadi ver, ben bunu çok yaptım. Ee, ya şu an müsait değilim bilmem ne değilim. Anlatabiliyor muyum? Onun için yalan dolan bu işler.
Yalan dolan evet.
Yalan dolan.
Evet.
Herkes oynuyor hayatta. Shakespeare'in dediği gibi dünya bir oyun sahnesi. Geldik oynuyoruz, gideceğiz öbür tarafta da oynayacağız. Ben böyle bakıyorum.
Ve filmimiz hayırlı olsun diyoruz efendim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür tekrardan ağzınıza sağlık.
Bak, bak ne güzel gençler şimdi işte ilk defa iş yapacak olan da var aralarında.
Ece Hanım, Ece Hanım.
Ha. Ondan sonra iş, e, seviniyorlar. Ondan sonra bırakalım bunlar biraz şey yapsın, bir tekel altına alıp da e, aynı insanlar, aynı insanlar, aynı insanlar. Yazık günahtır ya.
Diğer insanların da önünü açmak gerekiyor.
Paylaşmak lazım. Paylaşmak lazım. Önlerini açmak lazım diğer insanların da.
Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim.
Çok sağ olun.
Eyvallah, sağ olasın.